Arkadaşlar selamlar, saygılar hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, saat 19.06'da endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haberle, yeni büyük bir iş anlaşmasıyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Döktaş Dökümcülük Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bizlere duyurdu. E-Aks projeleri hakkında. Evet, Döktaş'ın fazla iş anlaşmasını duymuyoruz ama bugünkü miktar oldukça yüksek. Güncelleme düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil bu arkadaşlar. Satış cirosuna olumlu katkı sağlaması beklenen bir anlaşmaymış. Güriş Sanayi Grup şirketlerinin mühendislik ve Ar-Ge kabiliyetlerinin geliştirilmesi kapsamında dünya çapında ağır vasıta araç üretiminde önde gelen bir müşterimizden elektrikli ağır ticari araçlarda kullanılmak üzere e-Aks projesi siparişi alınmıştır. Şirketimiz kabiliyetine güç verecek ve e-Aks projesi için 14 milyon euro yatırım planlamış olup satış hacminin 2026-2030 yılları arasında kademeli olarak yaklaşık 105 milyon euro hasılata ulaşacağı öngörülmüştür. Evet, öngörülen bir anlaşma bu. Tam netleşmemiş ancak oldukça büyük bir rakam. Şirket 14 milyonluk yatırım yapıp 105 milyon euroluk bir geri dönüşünü görüyorsa kısa süre içerisinde bu da önemli bir yatırımdır. Karına ve ciroya katkı sağlar. Döktaş için oldukça iyi bir haber arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve bize lütfen destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim yorumlarınızı esirgemeyiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlar oldukça önemli. Selamlar tekrardan.